Sınavsız memur alımında son örnek Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nda yaşandı. Personel alımındaki usulsüzlüğü Sayıştay denetmenleri tespit etti. V I P torpil listeleriyle gündeme gelen kamu personeli sınavı şartı aranmadan memuriyet hakkı iddialarına bir yenisi daha eklendi. Kamu personeli seçme sınavı gerçekleştirmeden alımlara bir bakanlık daha katıldı. Daha önce Adalet ve İçişleri gibi bakanlıklarda personel alımları sınavsız ve mülakatla gerçekleştiriliyordu. Tepki çeken bu uygulamaya Orman ve Su İşleri Bakanlığı da eklendi. Türkiye Su Enstitüsü'ne uzman alımında kanuna aykırı uygulama Sayıştay tarafından tespit edildi. Raporda Türkiye Su Enstitüsü kurumuna iş alımlarında eşitlik ilkesinin göz ardı edildiği ifade edildi. Yönetmeliğe göre enstitü bünyesindeki uzman sayısının yarısı K P S S ile yarısı da K P S S şartı aranmadan alınması gerekiyordu. Ancak Sayıştay denetçileri Türkiye Su Enstitüsü ile ilgili denetim raporunda personel alımının kanuna aykırı bir şekilde gerçekleştirildiğinin altını çizdi. Denetmenler Türkiye Su Enstitüsü'ne personel alımında yönetmeliğe uyulmadığı uyarısında bulundu.